İnşallah memleketimize hayırlı uğurlu olur. 605 bin ton şeker pancardan 80 bin ton şeker üreteceğiz. 160 bin ton küspe üreteceğiz. 30 bin ton da melas üreteceğiz. Fabrikamızın çalışmasıyla ilgili, revizyonuyla ilgili hiçbir problemimiz yok. Pancar fiyatlarımız dün açıklandı. 2375 lira. Çiftçiyi memnun edecek bir rakam olduğuna inanıyoruz. Fabrikayla ilgili, işlemle ilgili herhangi bir sıkıntımız yok. Yolumuza devam ediyoruz inşallah.
Müstakîm. Sıratallezîne en'amte aleyhim gayril mağdûb. Burdur ilimizdeki şu göz bebeği şeker fabrikamızda 2024-2025 kampanya döneminin kazasız belasız açılması için, hayırlara vesile olması için senin huzurunda sonsuz kudretinle ellerimizi açtık, yüreklerimizi açtık. İlahi ya Rabbi, bizleri yardımsız bırakma ya Rabbi. Bizleri yalnız bırakma ya Rabbi. Ya Rabbi, bu yeni sezonun başta çalışanlarımıza, bütün üreticilerimize, ilimize, memleketimize hayırlar getirmesini nasip eyle ya Rabbi. Çalışanlarımıza sağlık ve afiyet ihsan eyle. Kazalardan, musibetlerden, iş kazalarından muhafaza eyle ya Rabbi. Bismillah, Allahu Ekber.
Zekai Usta.
Yeni açıklanan fiyat nasıl, sizi tatmin edecek bir fiyat mı?
Değil. Beklediğimiz fiyat değil yani kesinlikle. Hiçbir çiftçinin beklediği fiyat değil. Geçen senenin artışına göre beklenen fiyat değil bu.
Geçen sene kaç liraydı, bu sene kaç lira oldu?
Geçen sene 1800 liraydı. Maliyetler bu kadar ağır değildi. İşçi maliyetleri olsun, bütün maliyetler, yakıt maliyetleri olsun. Ama aradaki fark çok. Verilen para az. Ama masrafı kurtarıyor ama yani yaptığımız emeğe yazık oluyor. Sadece masrafını kurtarıyor yani. Geçen senenin artışına göre bizim masrafımız daha çok arttı. Diyelim fiyat %30 falan arttı. %30-%40 arasında. Ama maliyetler %100 arttı. Gübresi, işçiliği, yakıtı %100 artış yaptı. Yine de Allah bereket versin. Buna da şükür diyelim. Ne diyelim şimdi? Allah bereket versin.